Merhaba Burç TV takipçileri, tekrar sizlerle birlikteyim. Şimdi Başak Burçları için bu ayda Başak Burçlarını neler bekliyor? Siz Başak Burçları için bir fal kapattım. Ben şimdi Başak Burçlarını yorumlamak istiyorum. Bakalım sizi bu ayda neler bekliyor sevgili Başaklar. Hep birlikte bakalım niyetinizde neler çıkmış. Evet sevgili Başaklar, şöyle söylemek istiyorum. Geçen yıllara göre, geçen zamana göre kendinizden çok hep ödün verdiniz. Hep fedakarlıklarda bulundunuz. Kendinizden çok etrafınızdaki insanlar için koşuşturdunuz. Ama şöyle de bir karar aldınız. Artık kendinizi düşünme vakti geldi. Kendinize değer verme vakti, zaman ayırma vakti geldi. İstediğiniz bir hobi varsa buna başlayabilirsiniz. Spor yapmak istiyorsanız buna adım atabilirsiniz, başlangıç yapabilirsiniz. İş konusuyla ilgili bir değişiklik yapmak istiyorsanız bununla ilgili bir seçim yapabilirsiniz. Yani demek istiyorum ki iş hayatınızda olsun, özel hayatınızda olsun, neyi, ne zaman, ne yapmak istiyorsanız şu an tam sırası, değişiklikler istiyorsanız şu an tam sırası sevgili Başaklar. Çünkü Başaklar kendinden çok ödün vermiş, çok fedakarlık yapmış ve hatta bunun içinde gözyaşı akıtmış olan sevgili Başaklar. Bazı şeylerin de nankörlüğünü yaşamışlar. Yani iyilikler, fedakarlıklar hep nankörlüklerle sonuçlanmış. Attığı birçok adımda aslında hep doğru adımlar, duygularıyla hareket eden Başaklar, titiz çalışan, disiplinli çalışan sevgili Başaklar artık buna bir dur deme zamanı geldi diye düşünüyor. Çünkü bundan sonra kendilerine dediğim gibi zaman ayıracaklar işleriyle. Eğer ikili bir ilişkiniz yoksa bir güzel aşka yelken açabilirsiniz. Evliyseniz eşinizle vereceğiniz güzel planlar, güzel kararlarla geziler düzenleyebilirsiniz, gezebilirsiniz, kendileriyle zaman geçirebilirsiniz. Yani en çok artık yatırımı kendinize yapmak istiyorsunuz bundan sonra. Bu yatırımlar maddi, manevi her türlü yatırım artık kendiniz için olacak. Hayatınızla ilgili olacak. Bazı dış etkenleri hakikaten dışarıda bırakma kararı alıyorsunuz. Yaşadığınız birçok şey aslında sizin için bir tecrübe olmuş. İyi ya da kötü ama bunu bir tecrübe olarak değerlendiriyorsunuz. Evet, size düşmanlık yapmak isteyen, sanki böyle bir yerlerden sizi yaralamaya, sokmaya çalışan insanlar olmuş. Fakat siz doğruluğunuz sayesinde hiçbir şekilde hiçbir şeyden ödün vermemişsiniz ve hakikaten hep doğru yolda ilerlemişsiniz ve bu insanlar size hiçbir şekilde ulaşamamış, yanaşamamış. Sadece bir insana karşı özellikle böyle bir kaynama dönemindesiniz sanki. Hani bir şeyi kaynatırsınız, böyle düşünüp düşünüp kendimizi kurarız ya. Aynı onun gibi, yani karşılaşmak dahi, yüzünü görmek dahi istemediğiniz bir insan var. Çünkü hakikaten bu insana karşı çok dolmuş, çok taşmışsınız. Kendinizi çok kaynatmışsınız bu anlamda.
İçinize yapışmış kötü şeyleri hakikaten hep geride bırakmak çabasındasınız. Çünkü artık yeni bir zaman, yeni bir dönem diyorsunuz. Kendime değer verme vakti diye bir şey böyle düşünüyorsunuz aklınızda. Dediğim gibi bundan sonra hakikaten şöyle söylemek istiyorum. Üzülen taraf siz olmayacaksınız sevgili Başaklar. Hakikaten kimseyi üzmek de aslında istemiyorsunuz ama üzülmek artık istemiyorsunuz. En net, en doğru kararla dediğim gibi kendinizle ilgilenip ailenizle ya da dediğim gibi hayatınızda hiç kimse yoksa hayatınızda yeni bir insan alarak birliktelik, beraberlik artık yaşamak istiyorsunuz. Ya da aile hayatınızla ilgili evliyseniz dediğim gibi eşinizle, çocuklarınızla paylaşacağınız, artık onlarla zaman geçireceğiniz, beraber olacağınız zaman istiyorsunuz. Ve en doğru kararı da yine siz vereceksiniz sevgili Başaklar. Başaklar şöyle bir sistemde her zaman hani evet titizler, çalışkanlar, düzenliler, fedakarlar, dediğim gibi kendinden çok hep karşındaki insanlar için çabalar, uğraşır ama hiç sanki bunların bir tanesini görememiş, bu yaptığı iyilikler hep havada kalmış, boşta kalmış. O yüzden bir üzüntü, bir kırgınlık içinde şu an Başaklar. Ama dediğim gibi bundan sonra en doğru kararı yine kendileri veriyor. Artık kendine bakma zamanı, kendine değer verme zamanı, kendine zaman ayırma zamanı olacak sevgili Başaklar. Üzüntüler artık yok. Evet, tabağınıza bakalım. Bir kere çok konuşuluyorsunuz. Yani iyi ya da kötü ama hakikaten çok etrafınızda konuşulan bir insansınız sevgili Başaklar. Şöyle ki bazı başarılarınız, bu çalışkanlığınız, titiz çalışmanız, bitmek tükenmek bilmeyen, kendinizi hep motive eden enerjiniz hakikaten yakın çevrenizde de özellikle kıskanılıyor. Böyle bazen hakikaten parmakla gösteriliyorsunuz. Ama kötü konuşmaları da çok kulak asmıyorsunuz açıkçası. Dediğim gibi artık dış etkenleri dışarıda bırakma zamanı, böyle bir karar aldınız. Ve hani kendiniz bir koruma kalkanı gibi donatıyorsunuz açıkçası. Hani her şey dışarıda kalıyor. Ve siz şöyle kısa bir tatil, kısa bir yolculuk olabilir. Bugünü birlikte olabilir. Dediğim gibi sevdiğiniz bir kişi varsa bununla birlikte ya da eşiniz, çocuklarınızla birlikte çıkacağınız, kendinize baş başa kalacağınız, ailenizle, sevdiğiniz kişiyle. Bu size çok iyi gelecek. Sevgili Başakların şu an biraz ufak bir kaçama, ufak bir molaya ihtiyaçları var açıkçası. Dinlenmeleri gerekiyor.
Böyle kendilerini daha iyi hissedecekler, daha zinde hissedecekler. Bu seyahat, yolculuk ya da onlara iyi gelecek. Planladıkları bir iş hakikaten planladıkları gibi işleriyle ilgili özellikle güzel ilerleyecek. Sadece bir insana galiba böyle bir borç para, yani maddi anlamda bir destek olup hala da bunu tedarik edememiş karşı taraf. Bununla ilgili bir sorun, sıkıntı yaşıyor ama bir insan araya girecek. Bu parayla ilgili söz konusu olan olayı biraz belki bir kısmını alacaksınız bir kişinin vasıtasıyla, bir kişinin araya girmesiyle birlikte. Biraz bu yani sorumsuz bir insan olarak nitelendiriyorsunuz karşıdaki tarafı. Çünkü söz vermiş ve sözünde durmamış, parayı elinize teslim edememiş. Dediğim gibi parayla ilgili yaşadığınız böyle küçük bir problem var ama bunu halledeceksiniz ve planladığınız işinizle ilgili güzel bir aşama kaydedeceksiniz. Dediğim gibi planladığınız gibi ilerleyecek, güzel gidecek açıkçası. İstediğiniz hedefler var, istediğiniz şeyler var ve bu hedeflere siz sadece kendi gücünüzle, kendi enerjiniz, kendi başarınızla bunlara ulaşacaksınız açıkçası. Bütün güç aslında dediğim gibi sevgili Başaklarda. Ama sizi manevi olarak koruyan, belki de sizin için dua eden, güzel dileklerini isteyen, güzel dileklerde bulunan bir insan var. Hakikaten onun maneviyatı size çok iyi geliyor. Yani manevi anlamda kendinizi gerçekten çok huzurlu hissedeceksiniz. O kişinin duası, güzel dilekleri dediğim gibi sizin hayatınıza hep pozitif etki yaratacak. Böyle eksi olan birçok şeyi artıya çevirecek sevgili Başaklar. Maddi anlamda güzel şeyler yaşayacak, güzel birikimleri olacak, güzel yatırımlar yapmayı hedefliyor dediğim gibi. Ve hakikaten neyi istiyorsa, hangi planı yapmışsa düzenli, tertipli çalışmanızla zaten bunun emeğini, ekmeğini çok güzel bir şekilde alacaksınız. Güzel şeyler olacak Başaklar için. Ve duygusal bir an yaşayabilirsiniz. Çünkü bir gözyaşı var ama bu temiz, duygusal, hani seviniriz böyle gözlerimiz dolar ya sevincimizden. Onun gibi bir duygusal bir an yaşayabilirler. Belki birine sarılacaksınız ve ne kadar minnettar olduğunuzu, ne kadar şükrettiğinizi, işte maneviyatınızı bu kişiyle paylaşacaksınız, konuşacaksınız. Böyle bir gözyaşınız var ama dediğim gibi duygusal anlamda, iyi anlamda bir sevinç gözyaşı olacak bu.
Sevgili Başaklar, ben sizin için sadece en çok zaten hayatınızda hakikaten huzur ve sağlık olsun inşallah. Güzel temennilerimi sizler için iletiyorum. Beni dinlediğiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum. İnşallah güzel olan her şeye yakınlaşıyorsunuz ve istediğiniz her şeyi de elde edeceksiniz sevgili Başaklar. Sadece inanın, inanın, inandıktan sonra hakikaten hepsi gelecek size. Her şey gönlünüzce olsun diyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.